Selam arkadaşlar, şu an aşağı doğru ineceğiz ve reklamını gördüğümüz ilk ürünü alacağız.
İlkini
İlk sana
Ay,
sana alacağız.
alıyoruz.
çok teşekkür ederim.
Sonra bana.
Böyle
Sonra bana, sonra bana, sonra bana.
Ben niye sona kaldım?
Başkan tamam, başkan olsun.
Neyse tamam.
Tamam, hayır.
tamam, 1, 2, 3, 4.
Başkan olsun, sonuncu.
1, 2, 3, 4 tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bundan önce yemek listesini biliyorsunuz çekmiştik. Yemekleri bulmak bir an sonra zorlaştığı için ürüne geçtik. Bunu beğenirseniz devam ederiz. Beğenmezseniz şey yapmayız ama yemek bulmak çok zor gerçekten.
Çok zor.
Bu daha bir de güzel geldi bana.
Of, şöyle böyle bir gözlüğümüz, bir ayakkabımız.
Ne diyorsun? Bir ayakkabımız.
Deri ceket reklamları falan da çıkmıştır.
Oo.
Yok artık. Yok devre mülk alalım bir de.
Bakalım.
Melih Abuaf Bey, size bir kitap bulduk. Bakın.
Gel.
Vallahi mi diyorsunuz ya?
Bakın.
Vallahi mı?
Bakın.
Neymiş?
Krem.
Kitap satan her yerde.
Krem.
Çünkü
Krem.
İrem Erman. Krem.
Çünkü krem merhemdi.
Kitap satan her yerde.
Tamam, kitap satan yerler var.
Şurada da hemen bir kitapçımız var.
Nasıl bir kitap olduğuna en ufak fikrimiz yok.
Krem.
Yok.
Hep beraber göreceğiz.
romana benziyor Melih.
Ben okurum, size özetini yaparım.
Özetini çıkaracaksın zaten.
Tabii özetini Instagram'da.
Ana fikri.
Bak Sunay Akın da varmış ama bu 16 Temmuz geçmiş artık.
Burada bu geçti. Geçti. Zaten konserler oluyor mu bu formatta?
Yani şimdi o var bu var.
Konser olmaz diyorsun zaten.
Kalabalıklara girmeye gerek yok.
Geçti. Bir şey söyleyeceğim.
Konser olmasın bunda.
Burada ben bir gelebilir miyiz karşı tarafa? Kim için yapıyoruz?
Tabii.
Şeyma.
Şeyma'da sıra.
<laughs> Bir şey söyleme, ben okeyim.
<laughs> Çok iyi.
Kadıköy'ün en iyi falcısı diyor.
Tamam hemen arıyoruz.
Bu olmaz abi ya.
Olur abi niye olmasın ya?
Olmaz mı?
Olur mu?
Arayalım mı?
Abi arayın yani eğer telefondan yapabiliyorsa.
Hemen arıyorum.
Ne diyeceğiz?
Ofise davet ederiz gelirse.
Alo merhaba, Kadıköy'ün en iyi falcısıyla mı?
Düşünsene hemen bu apartmandaymış.
Bir dakika.
İster misin?
Evet evet. Kim istemez?
Bak, istiyor mu? Ben istemem.
Hayalim bu değildi.
Ben istemem yani şahsen hiç. Açmıyor mu?
Kadıköy'ün gerçekten en iyi
Cevap vermiyor.
O zaman geçti.
falcısı yoğun çünkü abi.
Cevap vermiyor.
Umarım tamam. Yapacak bir şey yok. Şeyma şansına küs. Sana başka bir şey alacağız.
Bulacağız, alacağız.
Eğer başkan Şeyma'yı bulana kadar ararsa hala sesini aç abi telefonu.
Tamam geri dönerse şey yapacağım. Ben sesini açıyorum abi telefon.
Tamam, devam edelim.
Bana başka bir şey almadıysak onu mu?
Evet. Alayım ya direkt.
Ya varsa alabilirsin ya. Bir sor neydi adamın adı?
Krem.
İrem Erman mıydı?
Krem, İrem.
Ha. Vallahi kitap satan her yerde vardı dediler.
Yok.
Yok.
Yokmuş ya. Olabiliyor demek ki böyle şeyler. O reklamı yaparken dikkatli yapmak lazım.
Olabiliyor tabii. Tabii ki de.
Çok böyle geniş geniş yazdı.
Bir yanındaki kitapçıda da olmalı ya da yani.
Aynen yandaki ilk <laughs> 3 metre gitti kitap şey yok.
<laughs>
O yüzden çok büyük laflar hayatta
Hayır.
Oluyor ama ya böyle.
bazen oluyor öyle oluyor.
Oluyor, oluyor.
Şanssızlık oluyor bazen.
Ne şeye sorarız, bir ileridekine sorarız.
Tamam buluruz canım diye düşünüyorum.
Zaten başka da kitapçı kalmadı Kadıköy'de. Bir burası var, bir orası var.
Şeyma bir tane Hayat için Enerji Rüzgar Gülü reklamı yapmışlar.
Alalım mı Şeyma?
İstiyorum.
Enerji şirketi.
Şu renklilerini alalım
Adı da
Bir rüzgar gülü yaklaşık 1
istiyorsan ama.
Şeyma olsun.
milyon dolar falan olabilir. Daha mı fazla da diyorsun?
Fazladır, fazladır.
Beni ilgilendiren bir şey yok.
Evet, bizi ilgilendiriyor. O yüzden devam ediyoruz.
<laughs> Devam ediyoruz.
Buyurun aynen.
Parfüm dedim, parfüm çıktı gene. Gene parfüm dedim, parfüm çıktı.
Arkadaşlar biz burada ileride bir tane göstereceğiz.
Ama anne ne yani?
Emporio Armani parfümü bulduk.
Ve falcı da aramadım.
Bayağı pahalıdır, ben onu söyleyeyim.
Bayağı pahalıdır.
Nereden bulacağıma dair en ufak fikrim yok.
Tester'ını alırız.
Şeyde var mıdır? Gratis'te var mıdır?
Yok ne gratisi ya.
<laughs>
Ha?
Sephora'da vardır.
Sephora yok ki Kadıköy'de.
Sevil'de vardır.
Ben şey anlamıyorum mesela, Kadıköy reklam vermiş, ben bunu Kadıköy'den bir yerde almak durumundayım herhalde.
Evet.
Kadıköy'de illaki vardır bundan abi.
E tamam, bulacağız. Evet. Giorgio Armani diyor Şeyma.
I am what?
I am what I live.
Evet.
Yani ne yaşarsam oyum diyor.
Evet. My way diyor.
Yeni kadın parfümü My Way. Bence ben bunu Kadıköy'de bulabilir miyiz?
Bulacağız.
Bir de sonrasında hemen bir arkaya gelebilir
Bulurmuşuz.
Ne diyorsun sen?
miyiz?
Hadi
Şaka mı?
Ne diyorsun sen?
ya, arkası mı var bunun?
Arkası mı varmış bunun?
Benim. Bu benim. Bu ne?
Yarımda kalan aşklar.
Blue TV.
Blue TV üyeliği kazanıyor başkanım.
Aa, ama dizi reklamı oldu. Biz Blue TV'ye bunu alıyor muyuz? Blue TV?
Sadece bu diziyi mi izleyeceğim?
Blue TV diyor abi.
Blue TV başkana Blue TV geliyor o zaman.
Direkt satın alalım.
Şöyle yıllık mı?
Var mı öyle üyeliğimiz?
Yıllık mı?
Yok, kapatmıştım.
Ha?
Kapattım.
Fiyatına bakalım, ona göre mi karar
Aylık 20
Tamam.
versek?
lira.
3 aylık.
Aylık 20 lira mı?
Bir şey değil ya. Bir 6 aylık yaparız.
3 aylık yapalım ya. Bakalım neler var, bir opsiyonlara bakalım bu arada.
Tamam.
Seninle de fotoğraf çekelim abi.
Sıra bana geldi.
Gel abi.
Evet. Kemal'im için hala arıyoruz arkadaşlar.
Hala arıyoruz.
Şimdi daha sonra ürünleri almaya gideceğiz bulabilirsek.
Reklamın bol bulunduğu bir yere geldik.
Oh, oh,
Bulur muyuz sence burada diyorsun?
Buluruz abi, burası full.
oh.
Aha.
Ne o?
15 milyon diyor.
15 milyon.
15 milyon
Allah!
Ama
diyor.
Süper ikram.
trilyonda bir ihtimal.
Süper ne o? Süper Toto mu? Kemal Bey.
Ben mi dolduracağım?
Sen dolduracaksın abi.
İstersen makineye doldur.
Salı,
Doldurayım abi.
Makineye doldurabilirim.
Perşembe, Pazar 15 milyon büyük ikramiye hayatta da çıkmaz Kemal.
Belki ya çıkarsa, ya çıkarsa, ya çıkarsa burada bir tarih mi yazılacak yoksa?
Hayatta çıkmaz, imkanı yok. İmkanı yok. İmkanı yok. Arkadaşlar biz hiç çıkarsa
Yani çıkarsa yazılır tabii canım.
Çıkarsa.
Biz de yazılırız sana Kemal'cim.
<laughs>
<laughs> akraba olacağız.
<laughs> Ha.
O zaman bunları hatırlatırım. Yok çıkmaz yok.
Kemal o kadar su içmişliğimiz var ya.
<laughs>
Aha.
Arkadaşlar biz şimdi ürünleri bulmaya çalışacağız. Zaten bir mesai olacak. Ondan sonra hep beraber ofiste tekrar buluşacağız. Herkes ayrılsın mı o zaman?
Haydi. Evet.
Haydi.
Hadi bakalım ayrılalım.
Hadi bay bay.
Var değil mi bu?
Şeyma'nın parfümünü bulmaya çalışırken daha bulamadık. Falcı geri aradı.
Ya şey, biz bir arkadaşımız için bakıyorduk ama.
Ofise gelir mi diye sorar mısın abi?
Evet, nasıl oluyor? Tabii. Peki şey olabiliyor mu ya? Bizim hemen Mühürdar Caddesi'nde ofisimiz var da. Böyle küçük.
Beyefendi şunu söyleyeyim, şansına şu an seanslarda bir boşluk var. Geldiğiniz gibi hemen kahvenizi içip alabiliriz.
Tamam, biz o zaman bir 10 dakikaya orada olacağız.
10 dakikaya oradayız.
Tamam, görüşmek üzere.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, Şeyma'ya parfüm bulmaya çalışırken parfüm bulamadık. <laughs> Falcıya tekrar geri dönüyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım nereye?
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Şeyde yukarıda şurada.
Hadi gidelim.
Giderken ben bir milli piyango mu çeksem
Ha
Sen Milli
ya?
şuradan.
Piyango'nu al. Ya loto oyna, loto.
Hayır, orada hemen şey de var. Bu Köstebeğin orada
Tamam.
Aa,
Hadi
lotocu da var, gel.
lotocu da var, tamam.
ben kitap alayım o zaman. Hadi gidelim.
Tamam sen de git. Hadi gidelim.
Ne, mutlu musun?
Tereddütlerim var.
Öyle mi? Tamam, istemediklerini yayınlamayız canım. Dert değil, şey yapma. Ha? Kitap bulalım diye gezinirken Kaan Sekban'ın Saçmalarını buldum. Saçmalar diye bir stand var Kaan Sekban'ın. 19 Eylül'de varmış. Harbiye Cemil Topuzlu açık havada saat 8'de. Vallahi artık buna bir tane bilet alacağım. Biletix'ten falan. Gideceğim. Aslında daha önce gitmiştim. Gayet sevmiştim. Bir kere daha gideceğim. Bir şeyleri belki eklemiştir. Umarım. Seviyorum Kaan Sekban'ı da stand-upçı olarak.
Arkadaşlar kahvem geldi şimdi. Hemen içiyorum ve kapatıyorum.
Var mı şey? Ha?
Çok sıcak.
Gitti fal.
Kısmetlerimin taştığı bir andayız. <laughs> Afiyet olsun başkanım.
Yer misin? Ben yemeyeceğim, sağ ol.
Ben yemeyeceğim.
Evet, sevgili falcı abimiz Ares birazdan başlayacak. Fakat Şeyma'nın mikrofonunu çıkartıyoruz.
Evet, ben içtim kahvemi.
Özellikle saygı duymak adına.
Biraz saygı canım.
Aynen. Fakat kendisi bize özet yapacak. Okey mi?
Ne kadar istersen.
Ama güzel bir rakam, güzel bir şey söyleyeceksin herhalde.
<laughs> Bakacağız artık.
Güzel bir rakam dedim.
Ama gelip sorarız Ares'e doğru söylüyorum diye.
Evet. Evet. Bilmiyorum sorar mıyız?
<laughs> Sormayız sormayız.
Doğruları söyleyeceğim, söz.
Söyle. Evet.
Hadi görüşürüz.
Haydi o zaman.
Evet. Kolay gelsin Şeyma.
Teşekkürler.
Evet. Arkadaşlar Şeyma'yı bıraktık.
Başladı.
Başlıyor. Biz yavaş yavaş artık gideceğiz.
Gidiyoruz uzak.
Yo Şeyma'yı izleyelim ya.
Ha?
Yüz ifadelerini falan birazdan ama maske var yüzünde de ya.
Maske var abi.
Evet.
Neyse o zaman biz gidelim ya.
Bakacağız.
Rahatsız etmeyelim ya. Fal dediğin şey sonuçta yani böyle bir kişisel bir şey bir şekilde.
Sen oynadın mı?
Bir saygı duymak istiyoruz. O yüzden bırakıyoruz. Özet yapar bence Şeyma bize ya. İyi bir özet yapar bence.
Yapar yapar. Sayısal lotonu oynadın mı sen?
Oynadım oynadım. Benim cebimde. Hemen.
Sen ne yaptın? Blue TV.
Ben Blue TV alacağım ama internetten alacağım ben.
Alabiliyor muyuz şimdi?
Alırız.
Ya aldım mı burada bir yerde? Kemal, ben kendi kendime gittim oraya yukarı doğru.
Evet, sen daha önce gitmiştin değil mi?
Gittim abi, gittim, tekrar gideceğim.
Tekrar gideceksin.
Belki biraz update etmiştir diye düşünüyorum. 19 Eylül. Şuradan şey yaptım. İkinci kategori seçtim.
2 kişilik.
198 iki kişilik yaptım.
Tabii.
Blok seçeyim. Ne dersin? Hangisi?
A blok abi.
A blok. Ha, A blok.
A blok.
Tamam. Ne kadarmış? Arkadaşlar 298 çarpı 198 çarpı 2 400 TL mi oluyor?
400 TL mi?
396 TL. Evet arkadaşlar ben alıyorum.
396 TL.
Kaan Sekban'a gideceğim ben. Sen ne yaptın?
Ben lotomu aldım, hemen göstereyim.
Göster. Evet, bu da Kemal'in lotosu. Sen mi seçtin bütün?
Bol şanslar.
Bol şans Kemal'im. Bütün hepsini sen mi seçtin bu arada?
Teşekkür ederim. Ha, hayır, o makineyi oynattım.
Vallahi.
Evet.
Hadi bakalım. Daha sonrasında videoya girmeden bu Kemal'in çıktığında gösteririz arkada, gösteririz.
Hadi. Gösteririz.
Şeyma'ya bakıyoruz. Yüzünden bir şey anlamaya çalışıyoruz. Ne yapıyor?
Acaba ne konuşuyorlar?
Ha? Şey nasıl? Modu nasıl? Ben kameradan...
Şeyma gülüyor.
Onur çekil biraz oğlum. Gülüyor mu?
Kahkaha falan yapıyor abi.
Vallahi.
Vaa diye gülüyor yani. Vaa diye gülüyor.
Hiçbir şey anlaşılmıyor buradan. Vallahi özet yapacak.
Hiçbir şey. İnşallah.
İnş.
Şöyle şöyle duruyor.
İnşallah.
Vallahi merak ediyoruz Şeyma, merak ediyoruz.
İstediği gibi yapacak ama.
Ciddi misin dedi.
Vallahi mi?
Vallahi.
Şimdi Şeyma'yı beklerken abi ben indirdim uygulamayı. Şuraya üyeliğime geleyim.
Hadi bakalım. Bir aylık mı?
Aboneliği başlat diyorum bir aylık.
Başlat abi. Sen üye miydin eskiden?
Başlat.
Tekrar mı üye oluyorsun?
Ve önceden üyeliğim vardı. Bir daha üye oldum.
Aylık 24.
24 TL. Abi yıllık yap be. Hadi yıllık yap be.
Diyorsun.
Yap be.
Abo yıllık.
Yap be, yıllık izlersin be
Çok iyi ya.
Tamam.
Bize de verirsin değil mi?
başkan be. İzler, şifre olmaz herkesin kendine.
Devam et. Tabii.
Olmaz mı? Tamam.
Olmaz, olmaz.
Tabii. Onaylıyorum.
Face ID istiyor.
Tabi tabi onayla. Maskeyle şey yapmıyor mu?
Onayladım.
Gözlükle alıyor mu?
Yok maskeyle yapmıyor.
İyi başkan, tebrik ederiz.
Onayladım. Vallahi sağ olun.
İzlediğin filmleri, dizileri anlat bize özetini, tamam mı?
Tamam.
Sonunu söyleme ama dizide, spoiler verme.
Spoiler
Tamamdır.
Tamam.
istemiyoruz.
Evet arkadaşlar, senin de şeyin hediyen tamam.
Benim tamam. Şeyma'yı bekliyoruz.
Benimki tamam. Ama Şeyma'yı bekliyoruz. Evet, soru sormak isteyen var mı Şeyma'ya?
Şunu söyleyeyim, geçmişe dayalı bilgiler verip gelecekle alakalı şeyler söyledi.
Tamam işte biz geleceğe dair ne söyledi mesela?
Tamam, biz birkaç kuple izleyicilerimiz için bir şeyler söylemek.
Tamam. Ekim ayından sonra güzel şeyler beni bekliyormuş.
Düğün mü?
Düğün müğün yok ya.
Tamam.
İşle alakalı. Maddi manevi dedi yani.
Tamam.
Lay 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 lay.
Ocak ayından sonra da 2021 tamamıyla benim yılım olacakmış. Çarkım dönüyormuş.
Şarkın dönüyormuş.
Evet.
Peki en çok neye şaşırdın? Ne bilmesi çok şaşırdın mesela?
Dur düşünmem lazım. Bir sürü şey söylendi bana.
Sen düşün tabii.
Birkaç harf söyle.
Harf söyledi.
<laughs> Evet.
Çıktı mı harfler?
Çıktı.
Ne diyorsun sen ya?
Peki.
Ve ismin harfleri.
Anam uçtu.
Abo, adisyon, adisyon, adisyon.
Adisyon gitti.
Peki izleyicilerimize bir şeyler söylemek ister misin? Ne söylemek istersin mesaj?
Fala inanmayın, falsız da kalmayın. Ne diyeyim şimdi yani?
Şeyma biraz içine doldur sen bazı şeylerin ya. Nasılmış yani hayat? Genel olarak iyi miymiş?
Arkadaşlar kendinize güvenin.
Ha.
Düşündüklerinizi dile getirmekten korkmayın.
Evet.
Gelecek sizin geleceğiniz. <laughs> Bu kadar.
İyi aslında yani.
Bunu mu söyledi? Bunu mu söyledi?
Bunları mı söyleyeyim? Özeti bu.
Ares bunu mu söyledi?
Ben bunu söylemek, evet, bunları süzdüm.
Pozitif mi çıktın yani?
Evet, bunlar, evet pozitif çıktım net.
Pozitif mi çıktın?
Kötü bir şey söyledi mi?
Biz kötü bir şey söylemedi.
Yok, kötü bir şey yok.
Bu arada arkadaşlar biz yani bu kadar söyleyebiliyoruz. Bu kadar anlatmak, bu kadar paylaşmak istiyoruz. Biz de çok saygı duyuyoruz. Bu arada ben Kaan Sekban'a bilet aldım 19 Eylül'e.
Ben piyango, süper loto
Sen piyango göstersene.
Ne aldın sen?
çok zor çıkıyor.
Kaan Sekban'a ben stand-up'a bilet aldım.
Vay.
Ben de yıllık Blue TV üyeliği aldım.
Gitmiştim, bir daha gideceğim. Oo, çok teşekkür ederiz. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Güle güle kullanın. Sen loto oynadın mı?
Tabii tabii tabii.
Ha, oynadın mı?
Zenginiz.
Oynadı.
Kemal bir de sana çıkıyormuş.
Abi ben de.
Bir bakalım mı çıkıyor mu diye.
Bu video o zaman patlar.
<laughs>
Gerçekten siz ne yaptınız?
Ben en şey benim galiba ya. Ben bir sene güzel
Blue TV.
Bir sene mi?
dizilerimi izleyeceğim yani.
Bir senelik oldu tabii.
Bir
Bir sene kaldı
Daha ne
senelik aldım.
ya.
istiyorsun ya?
Evet arkadaşlar, böylece videonun sonuna geldik.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Gördüğünüz gibi sayısal lotoma, süper lotoma hiçbir şey çıkmadı. Tabii üzüldüm birazcık ama yani çok üzülmedim. Sonuçta kaç milyonda bir ihtimal, değil mi? Hiçbir şey çıkmadı. Sağlık olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız.